Next, Next Star. İyiye değil, en iyiye sahip olmak için.
Kara gözlüm, melek yüzlüm, kara gözlüm. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü. Yetişe gönül yardan ötürü, git Şah Merdan'ın eşiğinden öp, eteğinden öp. Oh.
Yüce Allah buyuruyor ki, ey Peygamber, de ki, ben bu tebliğime karşılık sizden Ehli Beytimi sevmeniz dışında bir şey istemiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi buyurdu ki, Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin efendisidir. Türkiye'de ilk kez Mehdi Fehimzade'den muhteşem bir yapıt daha, Yalnız İmam. Peygamberin biricik evladı, Fatıma'nın gülü, velayet evinin direği, tertemiz sevginin ta kendisi. Ceddin Resulullah şimdi senin gözlerinden bakıyor ve baban Ali senin dilinden konuşuyor. İmamet nuru artık sende parlıyor. Hile, entrika ve ihanetlerle dolu bir dönemden kesitler sunan bu filmi hayretler içinde izleyeceksiniz. Bu filmde İmam Hasan'ın tüm olumsuz şartlara rağmen verdiği onur mücadelesini, düşmanlarının bütün hilelerini altüst eden müthiş direnişini, aldığı tarihi kararları ve bu kararda ne kadar haklı olduğunu çok daha iyi göreceksiniz. Yaşarken de, şehit olduğunda da sevdiklerinden mahrum bırakılan İmam, İmam Hasan, sana selam olsun.
Hayranlıkla izleyeceğiniz on iki V C D'lik bu muhteşem yapıta sadece yirmi beş Y T L'ye sahip olabilirsiniz. Bir telefonla evinize ücretsiz teslim. Hemen arayın. İrtibat telefonumuz sıfır iki yüz on iki üç yüz yirmi doksan doksan. Diğer ürünlerimiz için w w w nokta hismedyamarket nokta com.
Sisler bulvarında akşamdı, kesik birer kol gibi yalnızdı. Deniz fenerleri sönmüştü sisler bulvarında. Dan üstüne çul serer, Leyli de yar.
Sokaklarda mızıka çalma çocuk vurursun.
Yaylasından inmişler, üç kız bir ana inmişler ama.
Dijital uydu sistemleri, High Definition L C D televizyonlar, D V D D V X oynatıcılar, Next, Next Star. İyiye değil, en iyiye sahip olmak için.
Ay aman ay kızım ay amandır, yavrudan ayrılmak ne yamandır. Gelini gelini yayla gelini, güller arasından güller bağından, güle güle gül gönder. Geçtiğim bir kuş misali uçtu gitti geri gelmez.
Ağlarım yar gidişine gülerim, yar dönüşüne yanarım, kor ateşinde canarım. Meleğim, bu canım sana feda meleğim. Stil ziri meçarin lili gustil ziri gustil zir. Bir o yana bir bu yana, Batmanlı kız bak bu yana. Darılmışsan barışalım, anama diyesin kaynana. Zeyno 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 dilim ser Zeyno bişari. Ez evim bezirarım jibu de evindarım, hele ki saf dil şevatı ez herdem evim yar.
Güler Duman ve Özlem Özdil'in birlikte seslendirdikleri Yollarına Kar mı Yağdı albümü çıktı. Tüm müzik marketlerde.
Gel ağlama gözlerini sil gayrı. Uzadıkça uzamasın yol gayrı. Yollarına kar mı yağdı, gelmedin nazlı nazlı, gelmedin leyli leyli, gelmedin. Yollarına kar mı yağdı, gelmedin nazlı nazlı, gelmedin. Cahildim dünyanın rengine kandım. Bahçada yeşil çınar, boyu boyuma uyar. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kara gözlüm, melek yüzlüm, kara gözlüm. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü. Yetişir gönül yardan ötürü, git Şah Merdan'ın eşiğinden öp, eteğinden öp dost.
İyiye değil, en iyiye sahip olmak için Next, Next Star.
Gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz.
Alevi Bektaşi Mevlevi İslam inancının uygulaması olan Cem'i tanıtmak amacıyla Cem Vakfı Alevi İslam Din Hizmetleri Başkanlığı tarafından yirmi altı Kasım iki bin altı Pazar günü İzmir'de yapılacak Cem'e tüm halkımız davetlidir. İrtibat telefonlarımız sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir seksen dört on dört, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir seksen dört on altı, İzmir için sıfır iki yüz otuz iki iki yüz otuz dokuz kırk beş elli dokuz.
Rabbim aşkın ver bana, diyelim döne döne.
üç Aralık iki bin altı Pazar günü saat on dörtte Almanya Dortmund'da söyleşi ve kültür şöleni yapılacaktır. Cem Vakfı Avrupa Koordinatörlüğü'nün hazırlamış olduğu bu organizasyona bütün canlarımız davetlidir. Söyleşi ve kültür şölenine konuşmacı olarak Devlet Bakanı Profesör Doktor Mehmet Aydın, İş adamı ve S P D Avrupa Parlamenteri Vural Öger ve Cem Vakfı Genel Başkanı Profesör Doktor İzzettin Doğan katılacaktır. Şölenimizde Güler Duman, Ercan Kılıç, Cem Vakfı Semah ekibi, İki Telli Turnam ve Necla, Karadeniz Folklor ekibi ve Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Korosu ve Cemalim yer alacaktır. Gelin canlar bir olalım, Almanya Dortmund'da buluşalım. Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz, almakta olduğunuz terbiye ve irfanla insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Mustafa Kemal Atatürk.
Değerli izleyiciler, iyi akşamlar. Ee, görüyorsunuz yer değiştirdik bu akşam. Ee, programı ben sunacağım bundan sonra. Dede bana izin verdi, beni buraya oturttu. Sen yapıyorsun bu işi dedi. Geçen hafta da size bildirmişti. Şimdi konuğum Profesör Doktor İzzettin Doğan. Ee, geçen hafta hatırlayacaksınız devleti konuşmuştuk.
Bu hafta da Cumhuriyeti konuşalım diyoruz. Ama e, Cumhuriyeti konuşmadan önce değerli öğretmenlerimizin gününü kutlamak istiyoruz. E, gerçekten her türlü takdirin üzerinde bir hizmet veriyorlar. Bu şartlarda inanılmaz düşük ücretlerle, inanılmaz doğa koşullarıyla ve akla hayale sığmayacak maddi koşullarla e, bu kadar büyük bir hizmetin altından kalkıyorlar. Hepsinin elini öpmek gerekiyor. Yaş hiç önemli değil. on sekiz yaşında öğretmenimizin de, altmış beş yaşında öğretmenimizin de hepsinin ellerinden öpüyoruz. Cumhuriyet biraz da öğretmenlerin üzerinde yükseliyor. Çünkü Cumhuriyet her şeyden önce aslında bir eğitim devrimi. Yani eğitim olmadı mıydı Cumhuriyet olmuyor. Her toplum insanlarını eğitir. Ama Cumhuriyet insanlarını yurttaş olarak eğitir. İsterseniz buradan başlayalım. Yurttaşın anlamı üzerinde konuşalım. Çünkü e, Cumhuriyet öncesi rejimlerde veyahut da Cumhuriyet olmayan rejimlerde yurttaş yok, uyruk var. Yani bir hükümranın, bir padişah diyebilirsiniz, buna kral diyebilirsiniz, halife veyahut da papa diyebilirsiniz. Bunun uyrukları vardır, memleket onundur. Memaliki Mahrusai Osmani, yani Osmanlı'nın toprağı, Osmanlı'nın ülkesi. Ve burada yaşayan insanlar da onun uyruklarıdır, bağımlılarıdır. Ama Cumhuriyet yurttaşa dayanır. Ve yurttaş bir eğitim sonucunda elde edilir, bir noktaya gelir. Değil mi hocam? Yurttaş,
Evet, aynen katılıyorum size. Ben de yine e, öğretmenlerle ilgili olarak söylediğiniz e, güzel düşüncelere de katılıyorum. Hakikaten e, ilk devlet felsefesinin ortaya çıktığı milattan önce iki bin iki bin beş yüz yıllarına kadar varan e, dönemleri de hesaba kattığınız zaman e, devlet teorilerini ortaya atıldığı dönemlerde devleti yönetecek sınıflar o dönemden dahi söz konusu olduğunda Aristo'yu mesela ele aldığımızda ya da Platon'u, Eflatun'u ele aldığımızda öğretmenlere, öğretmenler sınıfına çok ayrı bir yer verildiğini görüyoruz ve devletin adeta temel unsuru olarak öğretmenler kabul edilmiş. Yani onlar gerçi bazılarında filozoflar olarak geçiyor ama evet filozoflar olarak geçiyor ama benim de şahsen naçizane bir hoca olarak, yani siz de çok değerli bir hocasınız.
Platon'da öyle, evet. Teşekkür ederim.
Ee, ama ben e, mütevazı bir hoca olarak diyorum ki e, bugün dahi o gerçek değişmiş değildir. Yani öğretmenler bir toplumun, binaenaleyh o toplumun siyaseten teşkilatı